Adım çıktı 9'a, inmez oldu 8'e. Gözlerime kız benziyor mu?
Eyme iyi bak. Lan kerize. O yana bu yana sağla.
Emir çevir kıvır çevir salla.
Seni bırakan amına koyayım Mezo.
Salla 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 titret kasayı.
Amen. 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 Sizi birbirinize amına koyayım ben burada. Çok güzel. Az popüler ama. Bu beyze bunu alabilirim ama bu daha çok iş yapar. Çanta yaratacak. Adam biri sağ üstümde. Biri soluma biri sağımda. Adam biri burada. Çok güzel. Abi kanaşa geçsem. Oğlum adamı biri üstümde herhalde. Ya üstümde de sağımda. Alt tarafta kimse yok. Alt tarafta da kimse yok. Aleyküm selam, aleyküm selam. Canikona. Bana bir tane seri çörek lazım. Adamın biri sağımda. Abi iki ikisi güzel kullanabilirim ha. Ha bunu da koy buraya. Adamın biri hangarda, adamın biri hangarda. Adamın biri hangarda. Sol. Adam hangarın içinde, biri solda. Oğlum yayıncı gösteriyorsun yayında. Yayında şimdi bu imkansız bir şey oğlum. Biri sol hangarın içinde, biri sağ hangarın içinde. Ya oğlum benim ayım oldu ya. Benim ayım yarrağıymış. Benim ayım yarrak.
Salla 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 benim olacağım sonunda.
Ne taradım be. Yakışır. Adamı gördüm kanks. Adamı gördüm, adamı gördüm. Oğlum ayımım leş. Ayım bitmez oğlum, adam burada. Sazı öldürdü. Bir hangarın içine. Oğlum keşke bir bombam olaydı. İşte bombam olmadığı için cöycü. Attım attım oraya smoke.
Biri solda biri sağda. Alayımım leşti ya. Bir durdu oğlum ya. Salak salak tarıyor amına koyayım. Başka bir yarak yaptı yok. Geçiyorum diğer tarafa. O adamı vurmam zor oğlum. O adamı vurmam zor. Şagan. Şagan.
Ceketimin kolu yok, çapkınlığın sonu yok.
Ne oynamayı? Çok güzel. İki tane dert.
Aramazsan arama, zaten bende kontür yok.
Abi sol taraftan bir şey yok. Sağ taraftan da bir yok.
Yana da bu yana da salla.
Tamam ayım ceri. Ayım ceri. Bu enayde ne var? Enayde güzel lootlar var. Güzel. Şimdi buna bunu yerinde işin namusu güzel, namusu harika, animatable. Biraz daha make it. SKS'sini alacağım. SKS'sini alacağım onu. 2x 2x güzel. Çok güzel. Hafif kabzaları yerini değiştiriyorum. Uzatılmışı takacağım SKS. Adamın biri önümde. Ham taraftan buraya sesin yok. Adam sağda. Ama ana pasif bir oyuncu.
Çevir salla. Salla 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 titre.
%100 pasif bir oyuncu.
Ne kadar salla
Ben gittim iki seviye kaskı bırakıp birinci seviye kask mı aldım geriye? Çok güzel. Harikayım amına koyayım. Daha buldum yeni isim bir tane daha. Bir enerji keyfisi yapsam.
salla da benim olacağım sonun.
İyiyim kanks. Senden ne haber? Adam sağda. Sol taraftan gelen yok. Buradan çıkayım mı kalayım mı? Bence çıkalım buradan. Risk almayalım. Bence risk almaya gerek yok. En mantıklı strateji bu.
Lan görmüyorum, o yana da bu yana da salla. Çevir çevir kıvır çevir salla.
Adamın biri solda.
Salla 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 titre. Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda.
Adamı gördüm kanka evin içinde gördüm. Adam sol evin içinde gördüm onu. Baba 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 baba. Gördün mü adamı? O adam ne oyuncu be. Şagan. Orada solda bir tane daha var. Abi inşallah üçüncü seviye kask. Bir yarak çıkmadı amına koyayım. Ha buradan da bir yarak çıkmadı. Çok güzel. Aleykümselam. Bana 4x lazım. Çok güzel. Uzatılmış alacağım. Göt var mı bunda? Bunda göt yok. Bu için götsüz. Biraz daha şu kutu alacağım. Biraz daha şu kutu alacağım. Abone at. Biraz daha şu kutu alacağım.
Yo yo yo. SK setsin en iyi tutamaz hafif kusu tutamadı. <laughs> Bağlantım kesildi bir saniye. En iyi tutamaç hafif tutamaçtır. Şogan. Ben hiç keyfisi yapsam. Adamın biri yürüyor arkamda. Peki beni takip ediyor oğlum, ben anlamıyorum ya. Vurulan adama burada. Bana kafa gösteren yok. Sağ taraftan da gören yok buraya. Aa, gördüm onu, gördüm onu. Elinde bazuka var. Salak amına koyayım. Şogan. Ne öyle mi? Sağ taraftan bir sesi yok. Ha burası şu an iyisi. Alan en merkezini. Oğlum olduğum yerde durmayınca çok güzel oynuyorum ha. Değil mi? Sürekli bak döngü içinde olduğum zaman daha iyi oynar. Ne oynamayı? Sesi şey SKS'nin sesi çok iyi. Baksana. Abi çok iyi. Bu bir silahın sesiydi, dur. Bu 5-1'de miydi? Yok, 5-1'in sesi değildi bu ya. Bu bir şeyin eklentisini çalmışlar. Nasıl desem? Abi çok tanıdık geliyor ama SKS'nin sesi değil bu bak. Bak bu neyin sesiydi ya? HK14 mü? Aa, orijinal sesim böyle. Hayatına kaç defa kullandım bunu dayı, Allah'ını seversen ya. Dayı açarım bunu sesi, o değilse geri daha girerim. 100 abone ineceğim. Daireye adam girmiş. Ha bu dairede adam çıkabilir ha. Yine aynı salak ölümümü yapmayacağım. Demin ha buradan öldürdüm. Adam gel daha burada vurdu beni ama. Tam burada vurdu beni. Ama ne yazık ki aradığınız enemy bulunamıyor. Seni kanks. Dairede mi durayım, devam mı edeyim? Bence devam edelim ya, go. Boşal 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 boşal. Hadi oğlum devam devam devam.
Ver item. Main 4 yazsan ya.
Ölürüm, kanım Türktür dilim
Oğlum oradan çıksak itemi şu an attı hesabı yok.
Türkçe sözüm Türk.
Sağdan soldan buraya göre yok.
Türk olmayı en mukaddes bilirim.
Abi itemler açsa gerek yok.
Dinim İslam içim
Abi yeşil alacağım hiç gözükmüyor bu. Çok taktiksel bir şey.
olmayı en mukaddes bilirim.
Susturucuyla alacağım. Ha bunlar at aşağı, bunlar at aşağı.
Dinim İslam içim.
Alacağımız bir şey var mı? Alacağım bir şey yok.
Karşı olursa karşım var.
Biraz daha şu kutu alabilirim.
Arş ileri, arş ileri.
Easy ki. Biri sağdan görüyor buraya. Soldan gören yok. Oğlum gelse gelse buradan adam gelecek. Tek geleceği yere bura.
Geldim yine, üryan giderim.
Alanın bana küçülme ihtimali var mı? Yok. Benim tepeye geçmem lazım.
Ölmemeye de fermanım var.
Popüler silah götü vardı ama almayı unuttum onu. Oğlum bu müzeden hastayım bu arada. Adamı gaza götürmüyor mu? Arabada bunu bir açıyorum. Camları da indiriyorum yarıya.
İsrail gelmiş de
Gözlüğü de bir takıyorum. Ananı mı yiyecek?
can talep eyler.
Boymun olabilir bu arada.
Benim can vermeye dermanım var.
<laughs> Sonra cidden arabaya çarpıyor. Ya kanka bu konumuz bu değil. Çarparım amınım araba benim değil. Araba ne sikim yaptırdık ki o zaman kaskoyu.
Ezrail
Vuracağım araba yapılacak oğlum, sistem bu.
gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye
Adam olabilir şu an risk aldım. Ne önemi? Kapının kapanmamış. Çok güzel. Kanka düğünden gördüm ya, düğünden gördüğüm gibi açtım ya. Kanka düğünden gördüm dünya sen biz kimle haberin olmadığı için. Ah. Mono zamanı kanks. Tamam kralın götten ağacı da götten sikerim. Gelsin. Hadi kim geliyorsa gelsin buraya. Şu an tam alan ortasına. Oyun içi mikrofonum offline. Hiçbir şey yok. Beni adamı tahmin etme olasılığı sıfır. Şu an bildiğin taktiğin adı Getli sikeyim seni. Kanka çok easy. Mesela alan küçüldüğü zaman bana göre dışarıda gezilmez. Bilmiyorum siz geziyorsunuz mu ama bence gezmeye gerek yok. Risk almaya gerek yok. Oyuna şans. Adam bir mermi atıyor kafana headshot veriyor. Sonra adamın biri diyor ki abi sen ne yapmışsın? Adam oyun bilgisi yok. Sadece konuşuyor. Sadece konuşuyor. Sadece konuşuyor. Bu amına bu. Allah bir çene vermiş fıtı fıtı o da eline vurmuş.
Düğünde ünlü var mıydı? Yok oğlum lan, benim bir abimin düğünüydü. Bugün saat 11.30'da benim halı gitmem lazım.
Dirilir, dirilir, dirilir
Bordo ne oldu? Onu en son evde dönmüşler herhalde. <laughs> Mal gelmiş sabahın 6.30'unda biz uyurken eve mi ne gelmiş salak?
gelirler.
Elinde poğaçalarla.
Huzuru
Bunu almışlar. <laughs> Uyandırdı diye. Bunu odaya bir çekmişler.
maşallah
Yer misin yemez mi? Şat çut pat kut. Sonra bu bayılmış. <laughs> Akşam 6'da falan kalkmış.
divan dururlar.
Bir de göt dairesi haberi vermiyor gelirken. Herkes uyumuş, sabah 6'da 7'de yatmış. 5'te 6'da. Bu mal amına koyayım 6.30 7 gibi eve geliyor. Elinde poğaçalarla abi ben geldim. <laughs> Ha geldi lan, gel buraya.
Hast du gemacht, Junge? Ah. Ey. Ey.
Tamam.
Beat und das ballert in den Street. Kein Kauffleisch, radikaler Style. Ich hab abgefuckt und Alter, dass ich Afrikaner sei. Ah, es geht wieder los. Die zweite wenn's ums Eingemachte geht, bring ich reine Qualität. Eine Mio Fans nenn ich meine Majestät. Ich empfehle Merkel
Yok yok. Yani ekran ayarladım şimdi. Seti daha rahat okumak için.
meine Fleischdiät. Bleibe in den Trends, keine Konkurrenz.
Banlansın çok da sikime. Bana amına.
Steigende Tendenz, deshalb steige ich in den Benz.
Ya bak kanka. Tabii ki de bu yayıncıyı vurmanız yasak değil. Tabii ki de vurabilirsiniz ama ghostlamanız yasak. Ama ben bu yasağın amına kodum ayrı bir şey. Ama bana tolerans gösteriyor. Çünkü benim içeriğim bu. Ben oyunu eğlenmek için oynuyorum ama hard değilim ben. Ben bir sporcu da değilim. Sikim de değil. O oyunda ben adam vurmuşum vuramamışım. Benim çok da fifimle. Ben de bunu PUBG'ye bildirdim. Dedim böyle böyle. Dedim ben çocuklar eğlencesini oynuyorum abi oyunu. Kimseye de zararımız yok. Kendi aramızda eğleniyoruz oyunu. 50 kişi. Ama mesela diğer streamerlarda öyle bir şey yok. Adamlar tryhard. Çok normal. Bazıları tryhard maçı sever, bazıları funny maç. Ben funnyciyim. Benim işim bu.
Manager ruft an, sie pokern um mein Hack.
Aralarında bir takım aptal var. Onlar da kendini göstermeye çalışıyor. Maksimum ömrü 2 gün. 2 gün sonra banyolar. Gidiyor sonra siteme WhatsApp olarak duruyor öyle mal mal. Tüm itemleri silinmiş, salak salak duruyor.
3K, 13
Diyorum ne gerek var? Gel bizim yanımıza bize takıl.
im Monat
Ama orospu çocuk kansız bir piç olduğu için adamın işine girmiyor. Adam orospu çocuk anla, orospu çocukluğu var.
gemacht.
Bu orospu çocukluğu olduğu için orospu çocukluğu bunu engelliyor. Anlıyor ki dur kanka sen orospu çocuğusun onu giremezsin. Anladın mı? Adamın sistemi bu.
Im Endeffekt ist es so, es geht mir ums Geld.
Und ich bleib am Ball, so wie Lionel. Ich war zu lange weg, es wird Zeit für mehr. Er geht weiter und weiter, der Hype vermehrt. Ich will nur mein, sie will nur ein Fu in dein Gesicht.
Niye adam gelmiyor oğlum buraya? O ton adam gelmesi lazımdı. Yok oğlum, adam geleceği yer şu kapı. Bu birinci kapı, sonradan buradan gelecek. Bir tanesi de sağdan gelecek. Hayır ama bak siz tilt olmuyorsunuz mu mesela Ghost'suz beni öldürdüğü zaman? Bir de başıma göre orospu nasıl öldün ama <laughs> gevşek piç. Böyle diyor ya. Siz tilt olmuyorsunuz mu? Oluyorsunuz, hepiniz tilt oluyorsunuz. Hayır mı? <laughs> Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben burada emek verdiğim emeklere yazıklar olsun. Size sabah akşam PUBG oynadık. Yazıklar olsun. Bunu beklemezdim. Ahmet kardeşim gerçekten kalbimi kırdı. Yazıklar olsun. Kimsin sen? <laughs> Oğlum oyunda kaldı 8 kişi. Ben şu an alan dışıyım. Aşağı yatırsam ölme ihtimalim yüksek. Arkadan adam gelecek buraya. Ben bir enerji keyfisi yapayım. Şimdi M24'ü güzel kullanırsam ha buradan ekmek çıkartırım ben. Adamın biri soruyorsa oyunda bir tane de bot var bu arada. Sol taraftan gelen yok. Ben direkt sol alta rush atsam. Sağ taraftan gelen yok. Ha burada adam mı var? Ne önemi? Solda adam görebilen var mı? Çok güzel. Sağ aşağı sağ yukarıdan gelen yok. Ha bu daireye kafa attım ha bu oyun bende. Sağdan gelen yok. Dairenin içindeyim kankız. Uzun mu tombik mi? Tombik mi uzun mu? Bence uzun. Çok güzel. Daireye girmemiş. Tabii ki de yükselmiyorsam. Hello? Çok güzel. Dairede ayak sesi. Biri sağ üstten geliyor. Şimdi siktim onu. Adamın biri sağ üstte. Alt taraftan gelen yok. Çok güzel. Sabit dur bebeğim. 7-1. Adamı kaybettim kanks. Çok güzel gördüm onu. Var bak kafa. Adama burada. Adamı gördüm kanks. Bir daha çıkartırsa alacağım. Oğlum sabit durmuyor ki. Orospucu buradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. Adamın oraya gitmesi bu arada çok iyi ya. Çok güzel. Biri soldan geliyor. Biri %100 soldan geliyor.
Şaka. Şimdi adamın biri solda. Adamın biri solda. Sağdan buraya sorun yok. Ha bu alanda kalıyor mu burası? Kar 98 mi M24 mi? Bence M24. Hello kanks. Ne önemi? Adamı öldürmüşler. Biri sağda. Biri sağda. Ha bu sağda ağzın orada. O diye alan geldi. Anandayım kanks. Yerim şu an çok iyi. Yerim şu an çok iyi. Adamın biri burada. Adamı gördüm bebeğim. Çok güzel. Gördüm onu kanks. Bana kafa göstermesi yeterli. Adamı kaybettim. Ne oynamayı? Az daha sol yapmışım. Adamı gördüm kanks. Bence rushlayalım direkt oraya. Adam beni göremiyor ki zaten. Adam önümde. Sağdan açığı kapatırsam adam alan üstüne çıksın. Adam sağımda. Adamı gördüm kanks. Şagan. Ha sağ birincilik amına.
Mucke, für die Szene reich sein, bis ihr alle. Das Letzte, was du hörst, ich steige in mein, ruf mich nicht an, wenn's nicht umgeht.